Merhaba arkadaşlar, dizimizin yeni sezonu bölümünde neler olacağını paylaşayım. Ferit yaralandıktan sonra kuzeni yardımına yetişecek ve Seyran'la beraber hastaneye götürecekler. Ferit iyileştikten sonra Seyran'la evlenme kararı alacak ve olaylar gelişecektir. Halis Ağa, Kazım, Saffet Ağa birlikte hareket etmek zorunda kalacaklar. Bu esnada Seyran'ın hamile olduğu gerçeği ortaya çıkacak. Ancak maalesef Seyran bebeğini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacak. Yurt dışından gelen Ferit'in kuzeniyle Seyran işbirliği yapıp Tarık'ın işini bitirmeye çalışacaklar. Bu sırada Abidin'le ilgili yeni gelişmeler olacak. Abidin'in gerçek hayatı Sunay'ı ve Ferit'i zora sokacaktır. Ve Abidin'in özellikle İfakat'ın kocasının ölümüyle yakından bir alakası olduğu ortaya çıkabilir. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.